Gel. Sen onun arkasına kal. Arkasına. Röportaj etmek istedim değil.
Gel, konuşmak isteyen güzel yanıma gelsin.
Tam yukarıda. Sağ tarafa düştü. Karşıya uzattı. Uzat karşıya, karşıya, karşıya uzat. Karşıya bak, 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 karşıya.
Sağ elimizle, sol elimiz arkada, devam et. Sağ elimizle yapıyoruz.
Kızım, sağ elimizle yapıyoruz.
Ha. Sağ elle.
Buraya geldiğim için çok mutluyum. Mehmet Can Polat'a çok teşekkür ederim. Böyle boş zamanlarda böyle çok hem eğitim alıyoruz hem öğreniyoruz. Yani Mehmet Can Polat'a çok teşekkür ederim. Bize bu hizmeti sunduğu için.
Okullar tatil oldu. Ben basketbol öğrenmeye geldim. Hocamıza ve belediyemize çok çok teşekkür ederiz. İyi ki varlar.
Yürü, yürü, yürü. Devam. Devam et. Aynen. Evet. Takip et. Takip et. Yürü. Bekle. Devam, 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 devam. Takip et. Sırayı bozma. Sırayı bozma.